Destek Eğitim Odası nedir? Süreç nasıl işler?
Destek Eğitim Odası kaynaştırma kararı verilen öğrencilerin akranlarından geri kalmaması için ekstradan verilen derstir. Yani destek eğitim odasında gördükleri derstir. Destek eğitim odasından toplam ders saatinin %40'ını aşmayacak şekilde çocuğa bireysel eğitim verilmesidir. Görev alacak öğretmenin çalışma programları okul yönetimince yapılır. Performanslara dikkate alınarak birebir eğitim yapılır. Ancak bazı durumlarda çocukların performansı birbirine yakın olan öğrencilerden 3 kişilik grup şeklinde de yapılabilir. En fazla 3 kişilik bu arada destek eğitim olsa. Normalde birebir eğitim ön plandadır. Ama performansları aynı olan 3 öğrenci için de destek eğitim odasında grup eğitimi yapılabilir. Destek eğitim odasında verilecek eğitim ders saati içinde, ders saati dışında ve hafta sonları da yapılabilir. Buradaki tek dikkat etmemiz gereken konu, eğer ders saatleri içinde yapılacaksa, örneğin çocuk Türkçe dersindeyken alıp Türkçe alanda destek eğitim verilebilir. Matematik dersinde alınacaksak o saatte matematik alanında destek eğitim verilir. Onun dışında okul saatleri dışında ve hafta sonları da yapılabilir destek eğitim odasında verilecek dersler. Özel yetenekli öğrencilerde ise hangi alanda yetenekleri varsa o alana yönelik destek eğitim verilebilir. Örneğin özel yetenekli birey müzik alanında BİSEM öğrencisi ya da kaynaştırma öğrencisi ise müzik alanında özel destek eğitim odasında yararlanabilir. Resim alanında ise resim alanına yönelik derslerde yararlanabilir. Gelen yetenek alanında ise ana derslerden destek eğitim odasından yararlanabilir.